Mouse button üç ne?
Ee, ortadaki scroll. Bas onu.
Ha, okey.
Bu zoom atıyormuş. Tamam. Zoom by holding button. Üstte yanındaki işaret ne lan? Sepet sallanıyor bir tane.
Ben burayı... Ha, bro fantastikmiş.
Hocam bana yeşil bir anahtar lazım.
Lazım mı?
He.
Bende var ama nasıl getireceğim sana?
Aa burada. Şu sepete koyacağım. Şuradaki sepete koy. Veya ben mi vereceğim sepeti? Nasıl vereceğim?
Sepeti bana gelmesi lazım ama burada şekiller falan var mı orada?
Aha geldi. Geldi hocam sepet.
Ha.
Bende de mavi var hocam. Sana mavi lazımsa. Ki lazım şurada herhalde.
Henüz ha, ha. Henüz mavi bir kapı göremedim.
Tam arkanda hocam mavi.
Bunu nasıl yollayacağız?
Şurada hemen o sepetin arkasında kol var bir tane.
Burada yok.
Eyvah, senin önce kol bulman lazım. Aa önce benim sana ma- maviyi mi yollamam lazımdı acaba?
Şek Bilmiyorum ki. Şekiller var mı orada senin bir şeyler anlatabileceğin?
Aa yok, ben çekiyormuşum da kendi kendine geldi ama. Ben bastım geldi. <laughs>
Ha,
Dur hocam, ben de sana maviyi yollayayım.
yolla gelsin.
Hı. Yolladım hocam. Aha burada var hocam şekiller. Oo.
İyi ben gidiyorum hocam.
Hocam Allah'a emanet.
Anahtarı geri aldı oğlum otomatik. Yine lazım mı olacak acaba?
Bilmiyorum ki. Hocam burada bir kral tacı var. Kraliçenin bir şeyi var. Solda bir iksir var. Şunu bir şöyle yapalım. Bu doğru.
Senin anlatabileceğin herhangi bir şey yok mu oralarda şekil mekil?
Hocam burada o değişik şey var işte. Senin o kapıya girmeden hemen sol, sağında olan şey var ya, ondan var burada.
Evet.
De burada eşleştirme yapmam lazım herhalde de neyi neyle eşleştireceğim? Üstte bir kral tacı var. Solda bir kraliçe tacı var. Onları eşleştirmeye çalışıyorum ama dokunamıyorum onları. Hareket ettiremiyorum. Aa sen ettirdin. Bırak bakayım.
Bırakabildim mi bilmiyorum. Nasıl bırakılıyor ki?
Bilmiyorum ki. Son, aa bak bıraktın. Da olmadı. Kral tacıyla o eşleşme. Ha hocam bak sen o tut, bir tane daha sağa getir. Aşağı getir. Bir tane daha aşağı getir. Ama ben şimdi bu kraliçe tacını koyacağım buraya.
Tamam. Şimdi hocam bende şey var. Palyaço şapkası gibi bir işaret var. Bak oynatıyorum şu anda herhalde.
Evet, bende de var. Evet, oynuyor şu an.
Nereye götürmem lazım bunu sende?
Ee, bilmiyorum ki. Hiçbir şey benzemiyor burada.
O sol. Allah Allah. Burada da benziyor. Hocam o senin az önce oynattığın bir şey var. Böyle pencere camı gibi.
Bunu oynatamıyorum ben şu an, sıkıştı diğer tuşların arasında.
He. Kral tacını peki iki yukarı çekebiliyor musun?
Evet, sen o iksiri bir oynatsana. Bir dursun orada bir saniye. Bunu peki nereye götüreceğiz? Şuraya mı? Tamam.
Aynen bir Aa, şöyle üste götür hocam onu.
Evet.
Şöyle yapalım. Tamam.
Tamam. Kral tacını şöyle değiştirmemiz lazım.
Oh.
Huhu.
Ne oluyor lan? Hocam biz gerçek bir elektrik mühendisiyiz ya.
Vallahi.
Valla bende beş yazan bir taş sepeti gibi bir şey var. Aa, e, Illuminati var lan burada. Bir de oklar var aga.
Oğlum burada itebileceğim bir şey var ama itemiyorum. Gücüm yetmiyor. Sen de lazımsın herhalde.
Ben bir yukarı çıkayım. Yukarı çıkamıyorum. Şuradan çıkabiliyorum. Bir çıkalım bakalım. Aa, burada şey var. İki numaralı taş yer var. Bu kim oğlum ama? Birinin portresi var. Aa hocam bu sefer şey sende herhalde. Şu yukarıda bizim sepetten var mı aga sende? O bak tam karşında yukarıdayım. Heh.
Görüyorum seni.
Şu halatın devamını gittiği sepete ulaşabiliyor musun aga?
Hayır. Bir saniye. Tam öbür taraftan bir bakayım. Yok.
He, ama bak sende yeşil kapı var. Dur ben sana yeşil anahtarı vereyim aşağı inip.
Yeşil kapı nerede abi? Bu kapıların ikisi de kırmızı.
Bir üst kat hemen onun bir üst katında bir yeşil kapı var aga. Şu tepede ben görüyorum.
Sana mavi yok. Bende var o zaman. Mavi duruyor bende.
Koy aga mavi.
Yol koydum.
Hocam bir de bende şey var. Film şeridi gibi numaralı beş tane taşın olduğu bir şey var. Birinde iki yazıyor, birinde beş yazıyor.
Yollayabildiğim bir şey.
Şimdi önce anahtarı yollayalım. Bakalım yollayabiliyor muyum?
Aldım.
Bakalım bunu atabiliyor muyuz? Atabiliyor mu hocam? Bakalım ikinciyi atabiliyor muyum? Yok. Gönderdim hocam iki numarayı.
Sen adamsın.
Eyvallah eyvallah hocam. Sen de bilakis. Çekelim. Bir de beş numara var hocam, dur. Bir tane daha var. Ama hocam bir de burada Serdar Ortaç'ın oynadığı slot oyunundan var. Aa, ne bileyim bu.
Nasıl yani? Kaybettiğimi.
<laughs> Aynen. De kendi kendine oynuyor. Aa, içeride sarı anahtar var. Bakın buraya nasıl ulaşacağız acaba?
Ben bunları bir yere takamıyorum ki sanırım. Bakayım bir ama.
Ben de takamıyorum ki.
Ben bunları çeyizime koyacağım herhalde.
Hocam senin oklarla yapabildiğin bir şey var mı? Oklarla alakalı bir şey var mı?
O var evet.
He.
Sanırım. Bakayım. Ha, çevirebiliyorum evet var.
Hocam sol üstte bir ok var, yukarı doğru bakıyor.
So- sol üst.
Evet.
Tamam.
Hemen onun yanındaki sol aşağı bakıyor.
Evet. Evet.
Sol alttaki ok sağ yukarı bakıyor.
Evet.
En sondaki de sağ aşağı bakıyor.
Oldu.
Aha. Abi, burada da mı kapı açıldı yoksa o senin kapının açılma sesi miydi?
Benim kapım açıldı. Bu da bu neye açıldı ki? Ne var oğlum burada?
Bakayım sen neredesin? Ha.
Burada. Bura niye açıldı ya? Ha.
Bilmiyorum ki.
Ha. Ha. Aa. Bu ne?
O nereye?
Asansör getirdim. Geliyorum aga.
Gel aga, bekleme aga. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oo.
Oo.
Illuminati aga.
Gel kar karşıya gel, karşıya gel. Önemli. Birlikte karşıya gidelim. Önce orayı yapalım. Şunu iteceğiz. Bir tarafına geç, öbür tarafa geç.
E burada da push yazıyor. Ben sana itersem sen bana <laughs> itersen.
Tamam işte bir... Hayır. Hayır. <laughs>
<laughs> He, böyle düşüreceğiz. Kırmızı. Bak bir.
Aha. Aldım.
Kırmızı da bana yarıyor. Gel aga. Bunları nereye takacağız peki bu film şeritlerine? Bakalım burada bir.
Bilmiyorum.
Aa, burada kırmızı var.
Evet, oranın anahtarı. Aç hocam.
Oğlum bu kırmızıyı da alınca mavi oldu.
Nasıl yani?
Bayağı ma- mavi şu anda anahtar.
Nasıl yani?
Bende mavi gözüküyor.
Lan.
Bunu atabiliyor mu bir yere? Bak sen de bak.
Asansörle karşıya yolla.
<laughs> Burada mı asansör?
Ama buradan yollayamıyorsun. Dur ben öbür karşıya geçeyim.
Geç aga karşı. Hoş geldin aga.
Merhaba.
Deminden şimdi gel aga gel, ben buraya koydum, gel buradan al. Bak mavi oldu.
Allah. O zaman bu karşıda bir yere. Evet, karşıya go.
Gel aga. Buradan nasıl aşağı atlanmaz ya?
Kapı kapı kapı.
Tamam, kapı şurada var mıydı hatırlamıyorum ki. Ama burada bu adamın portresi var. Bu çok değişik bir adam.
We need a door. Is it this? Buldum. Gel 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 gidiyoruz.
Nereden buldun? Neredesin?
Buradayım. Lan ben görmedim mi?
Ha.
Ha. Karşı burada. Gel.
Oo.
Nasıl yani?
Aa, döndük.
Ne oldu lan? Uhu.
Bu güzel, zevkliymiş hocam. Ordu'daki teleferiğe benziyor. Tut hocam. E biz aynı yerden tuttuk. Dur ben şuradan tutayım. E tutalım ya.
Bir şeyler eksik demek.
Hocam burada bir ip sistemi var.
Kapı ana sarı anahtar neredeydi acaba?
Sarı anahtar o Serdar Ortaç şeyinin orada. Slotun orada.
Ha, bak. Bu ne? Bu ne lan?
Bilmiyorum ki. Şuradan bir yukarı çıkalım. Aha burada hocam sarı şey. Çekici alabiliyor mu?
Neredesin sen?
Şeydeyim, şuradayım, yukarı bak. Neredesin? Heh, geldin. Diğer merdiven.
Ha.
Uy.
Oğlum yüzde elli şansım vardı, yanlış tutturdum.
<laughs> Aga bak içeride şu.
Ee, oo.
Şurada sarı anahtar. Ya da bu çekici niye alamıyor? Alsam alacağız anahtar. Aa, burada tıklama yerleri var. Aga dur ben diğer tarafa geçeyim. Bunu halledelim.
Acaba önce bu film şeritleriyle mi bir şey yapacağız? Bak şurada bir şey var mı? Ha, ora dekoratifmiş.
Aga bence önce Serdar Ortaç'ı yapacağız.
Ya da belki sırasını fark etmiyordu.
O da olabilir. Hocam ilkinde ekmek var.
Ekmek mi?
Ya kahve çekirdeği gibi bir şey. Ekmeğe de benziyor ama.
Yani evet bastım.
Tamam bakalım ne olacak ona basınca. Dönüyor. Üçüncüsüymüş aga o senin seçtiğin. Kahve çekirdeği üçe geldi. O kahve çekirdeğini ünlemli bilardo topu yapman lazım.
Nasıl?
Yok şimdi de olmadı.
Anladım ben sanırım ama bir şeyler deneyeceğiz. Bir dakika, bir saniye bekle. Oldu mu?
Bakalım. Yok aga, dördüncüsü ünlemli bilardo topu oldu. Beşincisi kahve çekirdeği oldu.
Oğlum benim burada yukarıda arada bir değişen bir şekil var işte. Belli bir atıyorum on saniyede bir şekil değişiyor.
Mesela ne oluyor şekil? Şu an ne?
Bowling topu.
Bowling topu ikide şu anda.
Benim hani iki, ne yapacağım ki ikide onu anlamadım yani.
Onu üçe geçirmemiz lazım da onu ben de anlamadım.
Acaba iki kere mi basacağım? Yine bowling topu.
Bowling topu yok şu anda ekranda bir.
Nasıl yani ya?
Bayağı gelmedi yani şuraya şu an slotta.
A few moments later.
Yine shell var.
Shell'in karşısında bok var.
Boka basalım. Bastım.
Bekle. Heh, ışık yandı. Tamam böyle. Ne var yukarıda?
Boynuz var. O spiralli kabuk var. Ama kulpsuz o.
Ha, bowling, bowling topu. Topa bas.
Bastım.
Oldu. Ee, ne var?
Kah- kahve çekirdeği.
Kahve çekirdeğinin karşısında mızrak var. Saplı mızrak.
Tamam, basalım. Tamam.
Ne var?
Kahve çekirdeği.
<laughs> Karşısında kulağımıza tuttuğumuz deniz kabuğu var.
Tamam. Haydi hocam, haydi hocam. Oldu.
Al anahtarı. Şu kapı da açılmıyor mu ya? Nasıl geleceğim ben oraya? Gelemeyeceğim.
Asansörle. Bu bizim şeyle.
Burada mıydı on iki? Evet.
Bura nereye gidiyor? Kapıya gidiyor. Kapı açılmıyor.
Şuraya ne koyacağız acaba? Hocam ben de ha çarkı bulduk. Bu çarkı nereye takacağız ki? Şuraya mı?
Aşağı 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 gel. Şurada şey yok, çark yok.
Ha. Bunu takalım. Buraya büyük çark lazım ama.
Bilmiyorum. Bir daha deneyelim.
Deneyelim.
Olmuyor. Başka çark. Anahtarı taktın mı?
Ha, yok.
Şuraya.
Ne o? Sarı anahtar.
Sarı. Ne kadar dramatik açıldı hadi ya.
E ne oldu şimdi? Vallahi.
Of. Damn. Aha bu ne? Buhar makinesi mi la bu?
Aa, fi, fi, fi- film şeyleri hocam, koy bunları. dört.
Dört mü? Birin karşısında niye üç var ya?
üç, dört.
Al şunu. Sinirlendim. üç nerede? üç. bir. iki.
beşi çevireceğiz herhalde.
beş. Tamam koydum.
Koydun mu?
Evet. Yak.
Yok aga.
Ana.
Altın.
Yay var.
Altın bir ay. Sonra diyor
Yayı. Oo, biz bittik ha.
mavi.
Bak. Yay burada.
Tamam. Maviye basacakmışız. Mavi butona. Prisoner Extraction Protocol.
Buton.
Ha, sonra bir anahtar bulacağız, çevireceğiz.
Peki diğer filmlerde? Bu sadece biri bu mu ta? Ha çeviriyormuş otomatik. Tamam pardon. Korktum. Her aşama o kadar uzun diye.
Dur aga, bir, bir, şu an bir mi var ki? Şu an hangisi olduğunu nereden anlayacağız?
Çeviriyor. Çeviriyor çeviriyor bak. Bir saniye. Burada bir şeyler bir şeyler. Tamam.
Mor duman.
Şimdi o zaman iyice bir izleyelim. Birden başlayalım.
bir. Prisoner Extraction Protocol. Tamam. Anahtarı koyun, çevir.
Anahtarı takacağız. Anahtar yok.
Kare şeklinde bir anahtar. Sonra Tesla bobin.
Şeyi çalıştıracağız.
bir bir iki üç yapacağız.
bir, iki, üç.
Tamam, bunu tutalım. Sağ üst, sol alt, sol üst.
Sonra duman <laughs> çıkaracağız.
<laughs> Mor duman.
Bunu ben yapamıyorum ama. Sonra ışık yanınca kırmızıya basıp çekeceğiz sanırım.
Kırmızı bas. Sonra bir yer çalışacak. Bir tekerlek gibi bir şey. Sonra
Ee, bağlayacağız tekerleğe şeyi, çarkı.
kol. Sonra kolu çekecek.
Sonra kol, oğlum bu neymiş ya?
Sonra bu altın şey alınabilir olacak.
Yayı ya da artık çalışmaya başlayacağı için mi?
He.
Sonra her şeyi çekeceğiz. Bütün mavi anahtar, random bullshit go.
Şimdi o protokol dediği yer.
Anahtar nerede? Ha burada.
Aa, şurada. O protokol dediği yer neresi?
Bura nereye gidiyor?
Önce anahtarı çevir bakalım aga.
Bir saniye. Bak burada da kol var.
Yani bunu çevirdik. Bu çalışmaya başladı.
Tamam, ışık yanınca kırmızıya mı basacaktık?
So, sağ üst, so, sol alt, sol üst. Sağ üst, sol alt, Sol üst. Tamam, bunu da yaptım.
Tamam.
Mor, mor ışık, mor duman çıkıyor şimdi.
Evet.
Işık yanınca kırmızıyı çek.
Işık yanınca tamam, sen de kırmızı, ay bunu da çekmem lazım. Sen kırmızı düğmenin oraya git.
Nerede ki?
Bunu da çekeceğiz.
Arkada mı?
Yok şurada şurada şurada.
Nerede? Ha. Kapandı mı? Kapandı. Bir daha.
E hani yan
Bir daha. Turn. Şu. E bunu turnledik.
olmadı mı?
Bir daha bir bir. Bak bunu çevir dedi.
Nasıl?
Çevirdik. Sonra
Tamam.
sonra bu yandı. Bir daha kapandı. Dur ben açacağım şimdi. Açtım. Bu yandı.
O böyle değil mi? Biraz bekleyecek miyiz?
Sonra sağ üst, sol alt, sol üst. He. En üstteyken yapacağız herhalde.
Biraz bekleyeceğiz.
Elektrik akımı en üstteyken yapacağız herhalde.
Öyle mi? Deneyeceğim bir dakika. Ha gitti mi sen, tamam.
Bekliyorum en üstte çıksın diye. Aa, duman çıktı.
Yanıyor. Tamam. Çekeyim mi ya?
Çek.
Sen düğmeye git.
Basılı tutuyorum ben şu anda.
Ben de. Işık yandı, bas. Bastın mı?
Çektim. Bastım, hiçbir şey olmadı.
Oğlum ben bunu nerede basılı tutacağım? Aşağıda indi yandı. Bir daha basılı tutmaya devam edeceğim.
Ben bıraktım, kendi kendine oynuyor şu anda bu, ben anlamam. Şimdi ışık yandı.
Bir dakika tamam. Nasıl yani?
Bak, aa, ışık yandı, kırmızı ışık.
Sonra ne yapacağız?
Bu da mor duman gitti. Tamam, şimdi başlıyoruz aga.
Okey.
Turnledik. Biraz bekleyelim yukarı çıksın.
bir, iki, üç.
Hmm. Yapalım bakalım. Bir. Olmadı. Bir. Olmadı. Bir. E söndü. Bu ne sikim aleti. <laughs> Ama olmadı. Bunu anahtarı kapatalım.
Peki.
Başladık. Bir, iki, üç.
Tamam. Geçtin mi?
Tuttum.
Tutuyorum. Yandı.
Yandı.
Tamam. Çok güzel.
İttim bunu.
Tamam.
Çektim.
Maviyi çekiyorum.
Yanıyor. Yanınca söyle.
Tamam. Yandı.
Çektim.
Ben de bunu kapattım. Oldu bir şeyler.
Ne oldu?
Bir şeyler oldu.
Ee, nereye çalıştı?
Aha.
Aa bak şuraya. Oo, değil.
Aha kaçacağız. Ne oluyor lan orada?
Sana meydan okuyorum.
Aga bu kim? Bunu hala çeviremedik ya. Bunu çevirince kaçacağız bence. Aga bak şu, şu, şu.
Muhtemelen ama daha sen suya mı düştün?
Yo.
Ha böyle bir su sesi duydum sandım.
Ben de öyle duydum da ne oldu anlamadım. Bir sarı kapı daha vardı.
Aha bura açıldı. Aa oğlum yukarı gidiyor ama kapı yok, kapalı.
Nereye açıldı?
Bura gidilmiyordu demin sanki.
Yo yo gidiliyordu, ben buraya kadar çıktım.
Ben çıkamam. Ben, ben şuradan bile çıkamamışım. <laughs> Şuradan şuraya geçememişim.
<laughs> Olur aga öyle. E, şu kırmızı kitap gibi olan kapakla ne yapacağız acaba?
Bak benim oradaki bir kapıyı da açamadık henüz bak şu. Bu kapıyı açamadık.
Ha evet, o ye- yeşil var orada. Bir de bir yerde daha sarı vardı. Sarı neredeydi ki acaba?
Ee, bilmiyorum, hatırlamıyorum öbür sarıyı.
Burada değil. Üstte de değil. Neredeydi ya?
Burada sarı, burada sarı.
Orada mı?
Alabiliyor musun anahtarı?
Ha, anahtar bende.
Ha gel. Geçişi kolaylaştıracağız şimdi.
He. Bu iş yarıyorsa üzer ya. Buradan bir şeyler çıksın ya. Üf. Burada Illuminati var hocam. Bu kesin bir iş yapıyordur.
A few moments later.
Ve bu bunu bunu da çağıramıyoruz.
Aa burada bir yer açık lan. Şu bizim filmin yanında.
Nere?
Aa ben yukarı gidiyorum.
Nere? Beni de al.
Seni almam lazım. Yeşil anahtar burada. Gel gel. Bizim o filmin oraya gelsene.
Ee, çok güzel söyledin.
O ha burada gel.
Film şurada mıydı? Ha. Hani?
Gel aga.
Aa burayı oğlum nasıl görmedik biz burayı?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ki. Ha, geldik sonunda ya. Şimdi buradan karşıya anahtar gönderebiliyoruz.
Bak burada gerçek Mona Lisa var.
Boş. Boş yolladım. Dur. Geri gel. Birimiz karşıya geçecek o zaman.
Torun çekici var.
Ha bak orada herhalde buru. Ben mi geçeyim karşıya, sen mi geçiyorsun?
Ney ney? Ha şey. Beşgen altıgen. Ben ezberledim hocam onu. Bu burası. Sonra so- üçgen sol alt. Bu beşgen mi altıgen mi? Altıgen. Bu tepe. Şimdi bunu aç. Beşgen şurası. Bu da dörtgen.
Hadi gidelim. Şimdi aşağı inmek için.
Ha senin oraya gideceğiz.
Evet.
Bum bum. Bum. Hoppa. Oğlum buradan nasıl aşağı atlanmaz ya? Çok içimde kaldı ya. Bir kere atlasaydım. <laughs> Gidiyoruz aga. Nereye gidiyoruz lan?
Let's go.
Oo tepeye. Çıkamadığımız yere çıktık. Ha, o misal. Sarı anahtar. Bende var.
Aha büyük çark buldum. On büyük çark.
Gel aga gel. <laughs> O büyük.
Saklayamıyorum. Önüm
<laughs> Gel aga gel buradan gel. Hop hocam gel. <laughs> Önümü göremiyorum. Oo. Aga merdivenin basamaklarına basarak <laughs> iniyorsun. Çok iyiydi.
nasıl yani?
Bu yani basamak gel gel diğer taraf arka arka. Ora değil ora gel.
Ha.
Basamak dediğim <laughs> ya bana gel bana gel.
Hangi arka? Lan.
<laughs> Trabzanlara basa basa iniyorsun çok iyiydi.
Oldu inşallah.
Hadi bakalım deneyelim. Tut aga geçiyorum karşıya.
Ha.
E, itemiyor. Ha basın.
Öbür tarafa. Ha. Lan dur pardon.
Biz bunu çeviriyoruz da ne oluyor acaba? Escape the from.
Bak bir şey yükseldi.
<laughs> Eyvah. Lan!
Lan. Al beni. Görüşürüz. Beni unutma.
Görüşürüz aga.
Gönder beni bari. Ha bak şu açılmış. Elveda.
Elveda hocam elveda. Hocam sen var ya sen. Bak sen. <laughs> Adamsın hocam. Vay be.
Aha.